Gerçekleştirebilmiş olan insan sayısına baktığımızda %20, %30 civarında olabildiğini görüyoruz. Diğer insanlar nereye takılıyor? Başarılı olmayı bu kadar çok isteyen insan var ama başarabilen insan sayısı çok az. İnsanlar acaba nereye takılıyor? Belki kendinizi kandırıyorsunuz. Aslında başarıyla böyle güçlü bir ilişkiniz yok belki de. Elimde bazı kanıtlarım var. Bilirsiniz insanların dört hali vardır. Sandığı, sunduğu, sakladığı ve sahici, gerçek olan hali. Elimde kanıtlarla geldim. Google her sene en çok aranan kelimeleri sıralar. Ben de merak edip başarıyla ilgili olanları, en çok arananları değil de başarıyla ilgili arananları baktım. Bu sene yılbaşındaki rakamları söylüyorum. 80 milyonluk ülkenin aylık başarıyla ilgili aramasının rakamını söyleyeceğim. Google'da yani net objektif bir veri. Başarı kelimesini arayan insan sayısı 18 bin. Bu arada bunun 9900'ü başarı duası diye arıyor. <laughs> Yani işi yukarıya atma derdinde. <laughs> Kişisel gelişim diye arayan 22.200 kişi. 22.200 arama var. Buna karşılık 2018 yılının başında işte 18 yaşına giren Aleyna Tilki adlı popstarı arayan 823 bin kişi. Hala başarılı olmayı istediğinizi, ilgilendiğinizi düşünüyor musunuz? Buradaki grubu tenzih ediyorum, ayrı olarak düşünüyorum ama şunu söyleyebiliriz. Toplumun büyük bir çoğunluğunun arkadaşlar başarıyla ilgisi ya istemem gerekiyor herhalde diye bir bazda şuradan ölçebilirsiniz. Kimi araştırmacılara göre insan beyninden 70 bin ortalama düşünce geçiyormuş. Aklınızdan geçen 70 bini beyninize bir kronometre veya bir sayaç taksak o 70 bin düşüncenin yüzde kaçı başarı hakkındadır? Bir gün bir app yapıldığını düşünelim ki gerçekten gırtlaktaki seslerin titreşimlerinden dolayı akıldan geçeni okuyan app'ler yapılmaya başlandı. Yapay zekalar. Aklınızdan geçen düşünceleri okuyan bir bilgisayar programı yapılsaydı 70 bin düşüncenin yüzde kaçı ne hakkında olurdu? Bana o datayı gösterin, size 5 ay ile 5 yıl içerisinde nerede olacağınızı söyleyeyim. Demek ki konsantrasyon, başarıya konsantrasyon, başarıya entelektüel sadakat önemli. Şimdi başarıya dönük ilgimiz var ama çoğumuz hayatımızda başarılı değiliz. Acaba nereye takılıyoruz demiştik. O merkezi soruya geri dönelim. Biz böyle değildik, yaşarken olduk. Birinci iddiam şu, hepimiz başarılı olma isteğiyle doğarız. Bakın potansiyelle demiyorum. Hepimiz Einstein doğarız falan demiyorum. Rasyonel değil. Aynen çan eğrisi var. Başarı potansiyeli de eşit değil. İnsanların zekaları, boyları, güzellikleri eşit değilse başarı potansiyelleri de eşit olmaz.
Ama bizi başarılı ya da başarısız yapan doğuştan gelen kapasitemiz değil, kapasitemizi kullanma kapasitemiz. Yani çoğumuz kullanıcı hatası yapıyoruz. Ama en baştaki davranışlarımıza bakalım. Başarılı olma isteğiyle doğarız diye iddia ettim. Ve bunu da nereden anlıyoruz? Bebekken etrafımıza bakıyoruz, insanlar sürünüyor ve yürüyor. Onlara bakıyoruz, yapmamız gereken, yapabileceğimiz bir şeyi görüyoruz ve bunu yapıyoruz. Eğer gerçekten başarısız olmak için doğmuş olsaydık sürünmüyor, yürümüyor, koşmuyor ve olduğumuz yerde kalıyor olacaktık. Basit bir mantık yürütmeyle. Demek ki başlangıçta başarılı olma isteğimiz vardı. 2 yaşımızdayken ben yapabildim demek istiyorduk. Tabağımızı götürmeye çalışıyorduk. Zorlandığımız halde ayakkabımızı bağlamaya çalışıyorduk. Kıyafetlerimizi kendimiz giymeye çalışıyorduk. Dün yapamadığımızı bugün yapabilir hale gelmektir başarı. Potansiyelimizde olanı performansa çevirmektir başarı. İlerlemek, yükselmek. Bütün bunları 2 yaşımızdayken yapmak istiyorduk ama 20 yaşımıza geldik. Yılgın, yorgun, tükenik, gözler ayak uçlarına bakan, asidi kaçmış kolaya dönmüş, pazartesi sendromu bugün, salı sendromu diye sosyal medyadan paylaşımlar yapan insanlara döndük. Başarı iştahımızı nerede kaybettik? Bununla ilgili bir deney anlatacağız arkadaşlar. Aç halde bir köpek balığı akvaryuma konuyor. Karşısına da yiyebileceği bir balık konuyor. Ve bilim insanları arayı cam bölmeyle ayırıyorlar. Kırmızı çizgi cam bölme. Köpek balığı karşısında hedef var. O durumdaki başarının anlamı o balığı yemek. Hemen harekete geçiyor ve balığı yemeye çalışıyor. Ama kafasını bir cama çarpıyor ve şaşkın bir halde kalıyor. Balık hakkında düşünün. Suda giderken camı da göremiyor. Kendisini neyin engellediğini de bilemiyor. Deniyor, çarpıyor, deniyor, çarpıyor. Birkaç denemeden sonra artık ne yaparsam yapayım bu balığı yiyemeyeceğim diye inanıyor. Deneme cesaretini kaybediyor, başaramayacağım diye kendisini bırakmaya başlıyor. O sırada bilim insanları deneyin ikinci aşamasına geçiyorlar. Aradaki cam bölmeyi kaldırıyorlar ve köpek balığının ne yapacağını beklemeye başlıyorlar. Daha önce gerçek bir çaresizlik vardı. Ama deneyin ikinci aşamasında sahte bir çaresizlik var. İsterse yapabilecek durumda, denerse olabilecek durumda ama köpek balığı aç olmasına rağmen, nasıl yapacağını bilmesine rağmen, yiyebileceği erişilebilir bir mesafede olmasına rağmen küçük balığı yemek için hiçbir şey yapmıyor. Aç ama gururlu olduğu için mi? Hayır. Öğrenilmiş çaresizlik denilen psikolojik bir ruh haline girdiği için. Öğrenilmiş çaresizlik, öğrenilmiş acizlik, öğrenilmiş başarısızlık. Hiçbirimiz beynimizde başarısızlık bilgisiyle doğmayız. Yıllar içinde karşılaştığımız sonuçlar ve onların üzerine yaptığımız yorumlarla bir başarısızlık algoritması geliştiririz. Şablonlar, şemalar oluştururuz. Bu durumda oldu, böyle oldu, demek yine başarısız olacağım. İşte beynimizdeki bu başarısızlık bilgisini silmek, İlişkilerde veya iş hayatında olabilir bu. Başarıyı yeniden öğrenmek gerekiyor. Deney normalde bitiyor ama bizim de bilime bir katkımız olsun. Bir çekme kat atalım teoriye. Deneyin üçüncü aşamasına geçtiğimizi düşünelim. Normalde yok ama. Köpek balığının okuldan torunu gelseydi, aralarında nasıl bir diyalog geçerdi? Torunun tecrübesi yok. Neyin yapılacağının bilgisine sahip değil. Neyin yapılamayacağının bilgisine de sahip değil. Torun der ki, dede yakala da yiyelim. Bak orada bir balık var. Dede der ki, torunum o balık yenmiyor. Torun ısrar eder. Okulda öğretmen söyledi bizim yiyebileceğimiz balıklardan. Sazanmış, fazla da kafası da çalışmıyor. Rahat yakalarsın. Dede gayet kararlı bir şekilde, torunum orası okul hayatı, burası hayat okulu. Biz kafayı cama vura vura öğrendik, o balık yenmiyor diye bir beyanda bulunacaktır. Biz buna ne diyebiliriz? Öğretilmiş çaresizlik. İnsanlar başarısızlığı öğrenmekle yetinmez. Şarkısını yapar, şiirini yazar, atasözünü kurar ve başkasına da öğretir. Başkasına da deneme cesaretini kurutur. Neyin yapılamayacağının bilgisini onu korumak için verir ama bu sırada onu kurutur. Buradaki çocuğun, bunu şirket düşünürseniz stajyer biri de hayal edebilirsiniz. Yapması gereken ne? Eğer ki içsel bağışıklık sistemi, entelektüel bağışıklık sistemi güçlüyse, neye niçin inanacağını kendisi seçebiliyorsa o yapılamazın bilgisine karşı direnç geliştirecektir. Başarısızlığa karşı direncin yüksekse sıfırdan zirveye gelme şansın var. Çünkü şu anda 80 bin kıraathanede 7/24 çay ve okey eşliğinde ben yaptım olmadı sen de deneme hayatta olmaz konulu öğretilmiş başarısızlık seminerleri devam ediyor. Buna bilim dünyasında gizli öğrenme deniyor. Açık öğrenme okulda, derste öğrendiğin, gizli öğrenme beyinde daha çok yer kaplıyor. Düşünün, başarı ve başarısızlık hakkında bildiklerinizi kimden öğrendiniz? Sistematik, mantıksal ve bilimsel denetimden geçmiş, belirli bir içsel tutarlılığı olan bütüncül bir bilgi miydi? Yoksa derleme, toplama yazılım gibi biraz oradan, biraz oradan, biraz depresif arkadaş sohbetinden, biraz Türk filminden beyninizdeki kalıntılarla mı başarılı olmaya çalışıyorsunuz? Eğer ki başarı yazılımınız, beyninizdeki başarı mentalitesi doğru bir şekilde tasarlanmamışsa arkadaşlar, çabanız, zekanız ve zaman ayırdığınız zaman kadar başarılı olamazsınız. Dolayısıyla bana başarı algoritmanı göster, sana ne olacağını göstereyim. Bir sağlık konusunda çok önemli, öbürü de başarı konusunda. Taksi şoförüsün, Türkiye'nin dış politikası ya da yaşadığın ülkenin dış politikası ile ilgili saçma sapan fikirlerin olabilir. Bu seni etkilemez. Ama başarı hakkındaki fikrinin sonuçlarını 6 ay ile 6 yıl sonra hayatında görürsün. Peki, ne yapıyoruz da sürdürülebilir bir şekilde başarısız oluyoruz? Başarısız olmayı L harfine benzetelim. Başarılı olmak da T harfine benzer, değil mi? Tepeye çıkarsın ve tepede kalırsın. Başarılı olmak, başarılı kalmak.
Başarısız olmak birinci mesele, başarısız kalmak, sürdürülebilir başarısızlık. Bu da çok önemli. Bir arkadaşım çünkü şunu diyor, ben insanları anlamıyorum ya diyor. Başarısız kalmanın acısı ve zorlukları bu kadar yüksekken, başarılı olmanın acısı ve zorluğu daha düşükken niye bunu seçiyorlar diye. Bunun nedeni arkadaşlar, başarısızlık genellemelerimiz. Okul takımındaydın, kritik bir atışı yapman gerekiyordu. Attın ve basket olmadı. Başarısız oldun. Hayal kırıklığına uğrattın arkadaşlarını. Bunu nasıl genelleyeceksin? A şıkkı. Bu atışın basket olmadı. Hala özgüven yerlerde, yani kredi notun daha bitmedi. Bugün başarısızdım. Bugün başarısızdım. Bu sahada başarısızdım. Basketbolda başarısızım. Sporda başarısızım. Ve en nihayet ben zaten tuttuğumu kuruturum, her şeyde başarısızım. Bu son büyük genelleme yaptığınız anda kredi notunuzu düşürüyorsunuz ve başarı kapasitenizi felç ediyorsunuz. Yapabileceğinizin en iyisiyle yaptığınız arasındaki başarı boşluğu genişlemeye başlıyor. Bu köpek balığının hikayesindeki gibi. Gerçekten şunu düşünün. 80 yaşınıza geldiğinde yaşayabileceğiniz en iyi hayatı yaşadığınızı, en iyi versiyonunuzu bulduğunuzu, mümkün olanın en iyisini o şartlardan çıkardığınızı kendinize anlatabilecek misiniz? Öz hesap verebilirlik başarının temelidir. Yaşadığın hayatın hakkını, hesabını kendine verebilecek misin? Son bir hikaye anlatacağım. Osmaniye'nin bir dağ köyünü düşünelim. İlkokul 1, 2, 3, 4, 5 bütün sınıflar aynı odada ders görüyor. Bir köy ilkokulu. O çocuklardan biri de Ali. Ben ona Azimli Ali diyorum. Ali okulu bitiriyor. Başka da bir şey yok. Ortaokul yok zaten köyde. Dağ başında bir köy. Öğretmeni babasına gidiyor. Diyor ki Ali'nin kafası çalışıyor. Ali başarılı olabilir. Bunu okutun diyor. Baba söz verdiği için akrabalarının yanına yolluyor. Mersin'e. Ali bir gidiyor. Köy okulundan mezun olduğu için tabii onlara göre çok geride. Onlar çok hızlı gidiyor. Bizimki yavaş yavaş okuyor. Alay ediyorlar akranları. Kendisiyle dalga geçiyorlar. Ama Ali yılmıyor. Ağlıyor belki gizli gizli ama yapması gerekeni yapmaya devam ediyor. Daha çok çalışıyor. Sonra tam okul notlarını verip tam entegre oluyor. Babası ağır bir hastalık geçiriyor ve Ali okulu bırakıp gelmek zorunda kalıyor. Ali, ben okuyamadım ama iki kız kardeşimi okutacağım diyor. İki kız kardeşini siz gidin okuyun diyor. Ben sizin masraflarınızı karşılayacağım. Kardeşlerini okuturken bir gün arkadaşları diyor ki ya sen ne şanslısın, hiç okul falan derdin yok. Biz üniversite adayı oluyoruz artık. Ders çalışmak zorundayız. Bunun üzerine Ali diyor ki ben sizin yerinizde olmayı o kadar çok isterdim ki. Bunu duyan bir öğretmen diyor ki senin durumun nedir? Söylüyor. Sen açık liseyi bitirsene diyor. Açık lise diye bir şey var. Ali açık liseden başlıyor. 24 yaşında bitiriyor açık liseyi ve üniversite adayı.
Büyük bir iddiası yok. Kazanamam muhtemelen diyor ama dershaneleri dolaşıyor. Yıllar önce olan bir şey. Dershaneleri dolaşırken bir dershane rehber öğretmeni sınavına giriyor ve acaba burs alabilir miyim diye konuşuyor.
Hı.
Rehber öğretmen diyor ki sana burs veremeyiz ama ben sana bir kitap tavsiye edeceğim. Sen bu kitabı okuman lazım. O da ders kitabı sanıp gidip alıyor. Kitabın sonunda bir cümle var. Öyle bir iş başarın ki hayat hikayenizi yazayım. Kitaplarımda başarı hikayenizi yazayım diye. Ali öyle bir şey başaracağım ki o kitaba gireceğim diye bir karar alıyor.
Efendim. Hı.
Ve ders çalışmaya, iddialı bir şekilde çalışmaya başlıyor. Tabii ki zorlu, altyapıda yetersizlikler var. Ama ders çalışıyor, çalışıyor. Sonuç, üniversite sınav sonuçları geldiği zaman Mersin
Cihat, sen videoyu dinle, haftaya yorumlarız, tamam mı? Haftaya yorumlarız videoyu.
Tamam hocam.
21.si ve Türkiye 866.sı olarak bitiriyor.
Benim çünkü işim var.
Ve ama üzgün. Çünkü birinci olamadı. Kitaba giremeyecek. O sırada öğretmenlerden biri diyor ki asıl Azmin Zafer hikayesi bu. Ve Anadolu Ajansı'nı arıyor. Onlar da kabul ediyorlar, röportaj yapıyorlar ve o röportajlar çıktıktan sonra bir hukuk fakültesi sonra burs verdi. Ve bir yıl New York'a gitti, İngilizce eğitim gördü. Hollywood'da gördüğünüz üzere. <laughs> Demek istediğim şey şu. Ali yaptı. Çünkü Ali bir rağmenciydi. Ali'nin şartlarında yaşayan başka bir sürü insan vardı. Onlar ise saygıcıydı. Biz de büyük şehirde doğmuş olsaydık, bizim de anne babamız bizi destekliyor olsaydı, mali durumumuz daha iyi olsaydı biz de yapardık diye beraber ve solo saygıcılar korosuydu. Haklı, mantıklı olsalar bile kaybettiler. Ali bir rağmenciydi. Kasabada doğmuş olmasına rağmen, aile desteği olmamasına rağmen, çevrede böyle eğitimli bir kesim olmamasına rağmen, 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 buz kıran gemisi gibi, 100 metre engelli koşucusu gibi, bir rağmenin önünde böyle durup bu şartlar böyle olmasaydı ben de başarırdım demeyen, bu şartlara rağmen nasıl yapabilirim diyen bir insan şu anda da Türkiye'nin en büyük ilk üç avukatlık ofisinden birinde çalışıyor, partner oldu. Şimdi az önceki şema, diğer arkadaşların görmediği, Ali'nin gördüğü şeyin adı, bilimsel adı hiperbolik indirgeme. Meymenetsiz bir isim var ama anlamı çok iyi. Kısa vadeyle uzun vade çatışıyor hayatımızda, bedellerle ödüller. Başarının bedelleriyle başarının ödülleri kısa vadede ve uzun vadede nasıl sonuçlara neden oluyor? İşte yılları görüyorsunuz ve Kısa vadede ödülleri alırsan uzun vadede bedelleri ödeyebilirsin. Buna karşılık kısa vadede amacının gereğini yapıp seçilmiş olarak o amacının bedelleri ödersen uzun vadede ödülleri alırsın. Grafik bize bunu anlatıyor. Üniversitedeyken ben de bununla yüzleştim. Ya başarının bedelleri çok ağır. Başar başar nereye kadar? Sonunda ölmeyecek miyiz gibi sabote edici düşünceler beynimde dolaşıyordu. Ve bir cümle hayatımı değiştirdi. Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler başaramamanın bedelini bir ömür boyu öderler. Hukuk fakültesini kazandım, bitirdim, attım diplomayı Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde dışarıdan kurslar vererek kişisel gelişimle ilgili ilk eğitimlere başladığım yıllarda bir inancım vardı. Son sözüm ve son mesajım bu. Ben şuna inanıyorum. İşini iyi yap. İşini iyi yapmak kazancının karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır. Yolun başındayken, düşünün Ankara Hukuk bitirmişim. En yüksek puanlı hukuk fakültesi. Diploma yaptım ve Halk Eğitim Merkezi. Çünkü bu işi yapmaya inanıyordum. Birisinin yapması gerekiyordu. Yapan da yoktu ve bu iş için kariyerimi bıraktım. Bakın, ilk yıl 10 verdim, geri dönüş 1. Bir halk eğitim öğretimi, dışarıdan eğitim yapan bir insanın düşünebilirsiniz hayatını. İkinci yıl 10 verdim, 2. Üçüncü yıl 10 verdim, 3. Sonuç 10. yıla geldiği zaman ise patlamalı bir büyüme gelmeye başladı. 10 verdiğimde 100 geri dönüş olmaya başladı. Başka bir arkadaş daha vardı. O da 2 yıl sonra başladı. 10 verdi, 2 geldi. 10 verdi, 2, 3 oldu. Üçüncü yılda ama ne kadar ekmek o kadar köfte dedi. Aşağıya indirdi verdiklerini, özenini, zamanını, aklının odağını. Sonuç sıfırlandı her şey ve bırakıp gitti. İşinizi yapın. Steve Jobs'ın babasının dediği gibi, yaptığın bir sehpa varsa, sehpanın en altında kalan tahta kimse görmese de oraya en iyi tahtayı bulup koyacaksın. STFA'nın kurucularının bir sözü var, çok seviyorum. Döktüğün beton toprağın altında kalsa bile güzel olmalı. Başkası övmese de işini yap, başkası görmese de işini yap. Bu senin kazancının karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır. Çok teşekkür ederim.
Hi there, my name's Chris Americos, and I've been teaching English for the last 11 years. And right now, I'm having a free seminar where I teach you how to speak better English in just 1 month. So if you're interested in improving your English, speaking better English, or improving your pronunciation so you can sound like a native speaker, then this seminar is for you. The next seminar is starting very soon, so just click the link somewhere around this video and you can join. Now, let me tell you a little bit more about what we're going to talk about in this free seminar so that you know that it's worth your time.
First of all, I'm going to tell you how you can improve your listening, your reading, your writing, your speaking, and your grammar for free. Absolutely free. Don't have to pay for anything. All right? And if you like the seminar, then we also have some speaking practice courses that are very cheap and you can join. But that's just if you like what I give you for free. So, you have nothing to lose. You can join the seminar today and you can learn exactly how I have helped thousands of students around the world improve their English in a very short amount of time. It might sound unreal to you, and I understand that on the internet there's a lot of people who make big promises and don't deliver. And to show you that that's not who I am, I invite you to go over to my website, chrisamerikos.com, and to check out the feedback that we've got from students. We ask students to send feedback in their own language, and
Merhaba arkadaşlar. Ben yaklaşık 14 senedir San Francisco'da yaşıyorum.